Vergi hukuku neyin bir alt dalıdır? Vergi hukukunun kapsamına neler girer? Sorularının cevabını arayalım. Arkadaşlar, mali hukukun bir alt dalıdır vergi hukuku. Mali hukuk dediğimiz zaman esasında gider ve bütçe ile ilgili düzenlemeleri de içine almaktadır. Ama biz tabii bu kısımla alakalı değiliz. Mali hukukun gelir kısmını gelir hukuku oluşturur. Gelir hukuku içerisinde resimlere, harçlara ve diğer gelir unsurlarına nazaran verginin nispi ağırlığının fazla olması sebebiyle de gelir hukukuna vergi kendi ismini vermiştir. Gelir hukuku vergi hukuku diye anılır. Ee, yaptığımız açıklamaları tekrar ediyorum. Vergi hukuku mali hukukun bir alt dalını oluşturur. Peki vergi hukukunun ayırt edici özellikleri var mıdır? Biraz bunlardan bahsedelim. Vergi hukuku geniş anlamıyla e, resim, harç, şerefiye gibi cebir ölçüsü içerisinde kalan devletin cebir yoluyla tahsil ettiği diğer gelir unsurlarını da içe, içerisine alır. Ancak e, devletin piyasa ekonomisine katılmak dolayısıyla elde ettiği gelirlerle, gelirlerle mülk ve teşebbüs gelirleri e, bu hukuk dalının içerisine girmez. Anayasanın yetmiş üçüncü maddesinde bahsi geçen benzeri yükümlülükler içerisinde parafiskal gelirleri sayabiliriz. Bu da vergi hukukunun kapsamı içerisinde yer alır. Vergi hukuku kamu hukuku mu özel hukuk içerisinde mi yer alır diye soracak olursanız kamu hukuku içerisinde yer alır hiç şüphesiz. Çünkü vergi hukukunda taraflardan birisi devlet. Karşı tarafta borçlular var, kamu borçlar var. Onlar özel kişiler ya da tüzel kişiler olabilir. Devlet egemenlik gücüne sahip. Karşı tarafla dikey ilişkiler e, söz konusu, yatay ilişkiler yani eşitlik söz konusu değil. Dolayısıyla taraflar arasında eşitlik söz konusu olmadığı için vergi hukuku kamu hukukunun içerisinde yer almaktadır. Bu konuyla ilgili çıkmış sorumuza bakalım. Vergi hukuku kamu hukuku içinde hangi hukukun alt dalını oluşturur diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Ne demiştik? Mali hukukun alt dalını oluşturur demiştik. Vergi hukukunun diğer hukuk dallarıyla, özellikle de kamu hukukunun diğer dallarıyla ilişkileri yakın teması bulunmaktadır. Bunları benim saydıklarımdan ibaret görmeyiniz. Örnekler çoğaltılabilir şüphesiz. Ben anayasa hukukuyla, ceza hukukuyla, yargılama hukukuyla olan bağlantılarına idare hukukunu da katmak suretiyle örnekler vermeye çalışayım. Arkadaşlar malumunuz anayasanın bir yetmiş üçüncü maddesi var. Orada vergileme ile ilgili e, ilkelere yer verilmiş. Mesela vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir, kaldırılır diyor. Nerede? Anayasanın yetmiş üçüncü maddesinde diyor. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere vergi öder diyor. Nerede? Yine yetmiş üçüncü maddede. O halde anayasa hukukuyla e, vergi arasında bir bağlantı e, hiç şüphesiz var. E, vergi usul kanunun cezalarla ilgili hükümleri vardır arkadaşlar. E, buradaki cezalardan bir kısmı kişilerin hürriyetini e, elinden aldığı için adli organlar tarafından verilir. Örneğin kaçakçılık fiillerinin işlenmesi durumunda e, bu fiillere e, hapis cezası öngörülmüştür. Bir kısım cezalar ise bizzat idare tarafından uygulanır. Vergi ziya cezasında, özel usulü cezasında olduğu gibi. İşte bu kişileri hürriyetinden mahrum eden cezaların uygulanması bağlamında vergi hukuku ile ceza hukukunun bir ilişkisi, yakın münasebeti olduğu söylenebilir. Vergi İdaresi, mesela Hazine ve Maliye Bakanlığı, mesela Gelir İdaresi Başkanlığı, bunlar şüphesiz idare hukukunun da konusunu oluşturur. Dolayısıyla idare hukukuyla vergi hukuku arasında bir bağlantı kurabildik. Arkadaşlar, e, vatandaşla veyahut da mükelleflerle mali idare arasında bir anlaşmazlık, ihtilaf olduğunda bunun çözüm yeri neresi? Mahkemeler. Bu mahkemelerde genelde davalı idaredir. Ee, idare de vatandaşla beraber usul hukukuna uygun şekilde mesela savunmasını yapar. Mesela istinafa gider e, veyahut da temyize gider. O halde arkadaşlar vergi hukukuyla yargılama hukuku arasında bir bağlantı olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunlardan ibaret midir? Dediğim gibi arkadaşlar başka örnekler de siz verebilirsiniz hiç şüphesiz. E, şunu söylemek istiyoruz öz olarak. Vergi hukuku kamu hukukunun e, içerisinde yer almaktadır. Diğer kamu hukuku dallarıyla yakın bir münasebet içerisindedir. Vergi hukukunun bölümleri ikiye ayrılır. Birincisi genel vergi hukuku, diğeri özel vergi hukuku ya da Türk vergi sistemi şeklinde. Genel vergi hukuku dediğimizde burada vatandaşlara yönelik Maddi bir vergi borcu getirilmez. Genel vergi hukuku vergilendirmenin tüm aşamalarına yönelik kuralları içerisinde barındırır. Şekle müteallik, şekle yönelik kuralları içerisinde barındırır arkadaşlar. Mesela mükellefin tanımı, sorumlu nedir, vergiyi doğuran olay nedir, vergilendirme süreci dediğimiz e, tarh, tebliğ, tahakkuk ne demektir, e, cezalar nelerdir, e, tahsilata ilişkin hükümler nelerdir diye baktığımızda bunların tamamı genel vergi hukukunun içerisindedir. Ayırt edici özelliği ne arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Maddi bir vergi borcu öngörülmez genel vergi hukukunda. Genel vergi hukukunun kapsamına şu beş unsur girmektedir. Vergi ceza hukuku birincisi, mükelleflerin yükümlülüklerine uymamaları durumunda karşılaşacakları yaptırımları, müeyyideleri düzenler vergi ceza hukuku. Vergi icra hukuku bir yönüyle e, vergi alacağının güvence altına alınması, diğer yönüyle e, bu e, vergi alacağının devlet tarafından tahsiline ilişkin hükümleri düzenler. Vergi yargılama hukuku, mükellef ile idare arasında çıkmış olan uyuşmazlıkların çözümlenmesinin yöntemlerini düzenler. Uluslararası vergi hukuku özellikle çifte vergilendirme e, noktasında bir takım düzenlemeleri inceler. Biliyorsunuz günümüzde insanlar Türkiye'de doğuyor, Almanya'da büyüyor, işlerini Fransa'da yapıyor vesaire. İşte çifte vergilendirme hususları bu sebeple önem arz eder. Uluslararası vergi hukukunun konusuna da bu bunlar girer arkadaşlar. En son beşinci olarak vergi usul hukuku, e, vergi ilişkilerinden doğan hak, yetki ve görevlerin gerçekleştirilme ve kullanılma şekillerini gösteren kuralları içermektedir. Bu konuda çıkmış sorulara bakıyoruz. Birincisi, mükelleflerin yükümlülüklerine uymamaları durumunda karşılaşacakları yaptırımları düzenleyen vergi hukuku dalı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. E, bu ceza hukukudur, vergi ceza hukuku. Çifte vergilendirme konularının incelendiği vergi hukuku dalı aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru daha gelmiş. Uluslararası vergi hukukudur bu da.